Paşinyan, ne oldu be? Azerbaycan İran devlet sarayları 132 kilometre işgaldan tam aldı demişti. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Ağrı Başkomanda. Bana mı? Azerbaycan! ki, bu ki aferin körpüsü ve rahatsızı işgaldan aldı demişti. Al hazırda Azerbaycan bayrağı Burada Bakalan Bakları Kaçasın Ozer Azerbaycan, Kaçasın Ali Başkomandan Kanama Ozer Baycan ile Bizim halkımızda artık Muharbe Vallı Uyuyasını oldu Gerek Muharbe de savaşa Ya torpaklarımız azar denen ya da Mehfulam